Annenin yanında pek bir şey diyemedim. Aslında ben neler yapardım o herife ama... Neyse. Kızım, annen işin aslını öğrenirse yüreğine iner kadıncağızın. Hele ki Kenan, gözü döner, bir delilik eder maazallah. Zor biliyorum. Bu da bizim imtihanımız. Annen için, Kenan için susacağız. Ağla güzel kızım, ağla. Ağla rahatla. İçini yükünü at. Razı olmaktan başka çaremiz yok kızım. Ne yapalım? Hadi iyi geceler kızım.
İyi geceler. Baba. Özür dilerim.
Ne bu hal kız? Nereye gidiyorsun bu saatte?
İşe?
Ne işi kızım? İş mi kaldı? Kardeşin Demiroğlu ailesine gelin gittiği yerde sen gidip ayak işiyle mi uğraşacaksın?
Ha. Yok canım, ben de çalışmak için gitmiyorum zaten. Maaşımı alacağım.
İyi iyi. Al paranı tabii. Bırakma onlara. Bu çanta ne?
Bu mu? Ha şey, çalışma kıyafetlerini teslim edeceğim de. Ne oldu baba, sen bir şey mi söyleyecektin?
Ya dün akşam Kenan'ın teknesi yanmış. Haberin var mı?
Ne?
Ne oluyor kız? Sanırsın kendi teknesi yandı.
Şey, şaşırdım ben öyle pat diye söyleyince. Beklemiyordum böyle bir şey. Nasıl olmuş peki? Kenan'ın bir şeyi yok herhalde, değil mi?
Biri yakmış diyorlar. Ne kadar doğru bilemem. Kenan da içerideymiş tekne yanınca.
Kenan... Kenan'ın bir şeyi yok değil mi?
Kenan iyi miymiş peki?
İyi, iyi, bir şeysi yok. Kim bilir kime bulaştıysa artık. Mesaj gönderdiler demek ki. Ama bu burada kalmaz. Bak ben sana söyleyeyim. Bu Kenan uslanmaz. Uslanmaz.
Vural. Vural Demiroğlu. Hadi ben kaçtım.
Irmak.
E ne yapayım, acıktım. Bayılayım mı şurada?
Ya sabret biraz, gelir şimdi.
Biz neyi bekliyoruz?
Abini.
Peki dün gece nerede olduğuna dair bir fikriniz var mı acaba? Çünkü ben oteldekilerle konuştum da orada değilmiş.
Hazal'ın yanına gitmiş.
Günaydın. Fazla bekletmedim umarım.
Günaydın canım.
Bir konuda fikrinizi almak istiyorum da. Nikahta diyorum. Böyle takım mı giyeyim yoksa smokin mi diktireyim? Ha? Gerçi dikim için çok vaktimiz yok ama neyse bir şekilde halledeceğiz. Ne diyorsunuz? Takım mı? Smokin mi?
Oğlum, düğüne daha çok var. Kıyafet seçmek için erken değil mi?
Yanılıyorsun anneciğim. Ben Hazal'la bu akşam evleniyorum. Sen de benim onur konuğumsun. Evet, ne diyorsunuz? Takım mı smokin mi?
Bence smokin daha iyi olur. Yani sonuçta şimdi sen damat olacaksın. Hem sana da çok yakışır.
Yani biraz erken olmadı mı?
Sizinki de öyle olmuştu. He? Benim seni tanıdığımda üzerinde gelinlik vardı.
Ee, abi önce bir konuşsaydık istersen ha.
Konuşuyoruz işte, fikrinizi alıyorum zaten sizin. Takım elbise mi, smokin mi?
Oğlum.
Anneciğim lütfen yeter artık, ben söyleyeceğimi söyledim. Uzatma şu konuyu. Daha akşam giyeceğim elbiseyi seçeceğim. Benim bir misafirim gelmiş, onu bekletmeyeyim ben. Hala bir şey söylemediniz ama takım mı, smokin mi? Ama ben kararımı verdim. Smokin bence en doğrusu değil mi anne? Damatım sonuçta.
Akşama catering şirketi gelecek, güvenliğe söyle içeri alsın. Bahçede nikah var, diğerleriyle de konuş, hepsi hazır olsun.
Tamam efendim.
Nikah mı? Bu akşam mı?
Bir aksilik olmazsa evet.
Bizim ne zaman haberimiz olacaktı peki?
E oldu işte şimdi. Ne oldu? Sen niye geldin buraya?
O tekneyi sen mi yaktırdın? Bak tekrar soruyorum sana. Kenan'ın teknesini sen mi yaktırdın?
Sen bana bunu sormaya mı geldin buraya?
Delirdin mi sen? Hazal'la evleniyorsun işte. Daha ne istiyorsun? Dua et. Kenan o tekneden sağ çıktı. Eğer Kenan'a bir şey olsaydı, işte o zaman Hazal'ı kaybederdin. Bunu söylemek için geldim. Hazal sadece Kenan'ı korumak için senin yanında. Kenan katil olmasın diye kendini feda ediyor. Eğer sen Kenan'ı öldürürsen, Hazal'ın koruyacak kimsesi kalmaz. Kapıyı sonuna kadar açmış olursun. Ve emin ol, Hazal o kapıdan çıkar gider. Bir saniye bile durmaz.
Selamünaleyküm abla.
Aleykümselam. Hayırdır? Erkencisin sen bugün.
Şükür ablacığım. Yoğunuz bu aralar. Çok geçe kalmayayım dedim.
Ha geldi mi Tuncer? Kardeşim bu son parti. Yarın gel hesabı kapatalım kardeşim.
O ne demek o öyle? Niye kapatıyoruz hesabı?
Hayrola Halil abi, bir yanlışımız mı oldu?
Yok kardeşim yok. Seninle bir alakası yok. Biz midye işini bırakıyoruz artık.
Ne? Niye bırakıyoruz?
Ya sorma niyesini. Artık midye falan yok. Uğraştırma beni Melek ya. Bitti bitti. Allah.
Ne oluyorsun Halil?
Kokuyor. Bıktım artık ya.
Bunca yıl kokmadı da şimdi mi kokuyor? Günah. O kadar zaman ekmek yedirdi, çocuk okuttu sana.
İyi ya işte. Bıktım ya. Bitti ya. Kurtuluyoruz işte.
Ne demek kurtuluyoruz? Neyle geçineceğiz? Ne yapacağız?
Ya illahi bir şey mi yapmamız gerekiyor Melek? Ha?
Gerekmiyor mu? Bankada birikmiş param mı var? Miras mı kaldı? Piyango çıktı da benim mi haberim yok? Ne yapacağız?
Allah Allah. Ya Melek, Demiroğullarından daha büyük bir piyango mu olur ya? Artık midyenin pirinciyle değil, istiridyenin incisiyle işimiz. Niye anlamıyorsun ya?
Hiç düşünmüyorsun değil mi?
Acaba Kenan ne halde? Çocuğun bütün hayalleri yıkıldı. Her şey yok oldu. Ama senin umrunda bile değil. Tek bir derdin var. Nereden ne koparsan.
Melek bırak şu işi ya. Bırak şu Kenan Menan'ı ya. Ne Kenan Kenan? Tutturmuşsun Kenan Kenan. Ya Vural Demiroğlu gibi bir adam damadımız oluyor. Bizi es geçecek değil ya. Niye anlamıyorsun sen ya? Artık Demiroğulları çalışacak, bu Ademoğulları yiyecek. Bundan sonra böyle. Alış ya, alış. Anladın mı?
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Şerefin de haysiyetin de satılıkmış ya. Yazıklar olsun. Allah kahretsin.